Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar dünkü videomda zenginin evinden ses geldi. Şimdi de oraya e, zengin evine gideceğim. Arkadaşlar zengin evine e, gelir gelmez ne like atmayı unutmayın ve e, abone olmayı unutmayın. Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar zengini sanırım kaçırmışlar, evet. D- e, dünkü videoda ne gitmedim. Şimdi gittim, bir baktım her taraf dağınık, bir bak. Çalsam eşyalarını ya da çalayım, evet. Çal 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 çal. Gir. Bu ne? Bir bakalım. Yardım et. Kurtarın beni. Sam zengin söylüyor ya. Günahtır. Ya da kurtarayım. Evet evet kurtarayım. At bunu. Kan, kan izlerini takip edeyim. Mantıklı. Kan izlerini takip et et et. Buradan gidiyor. Koş buradan. Koş. Acaba nerede ya? Eski büyücünün kesin işidir. Eski büyücü var ya. Eski büyücüyü arkadaşlar yakalamak için lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Buradan gidiyor. Buradan, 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 buradan gidiyor ya. Bir bakalım acaba nereye gidiyor. Buradan gidiyor, bir bakalım. Bir bakalım. Arkadaşlar. Heh. Sanırım buradan gidiyor, evet. Evet. Bu da ne? Buradadır sanırım. Kapıyı kır. Iı, ıı, kırdım. Bu kapıyı da aç. Az kilitlemiş ya. Ama zor zor aç. Ah, ah. Açıldı. Nerededir? Sanırım burada mı? Evet evet. Buradadır. Ah, ah. Hazırlıklı gelmem lazım. Bir, iki, burada mısınız? Yok. Heh, burada mısın? Zengin. Zengin. Kendine gel zengin. Zengin kim yaptı?
Ee, bir tane e, böyle değişik bir adamdı, hiç göremedim yüzünü. Böyle saklanmıştı.
Kurtardım seni. Açtım.
Ah, ay kendime geldim.
Tamam.
Tamam hadi gidelim hemen buradan.
Gel.
Neydi bize şey yapabilirler.
Hayır tamam o zaman çabuk gel, çabuk.
Tutturabilir. Kendi klonlu klonlayabilir. Klonlayabilir. Klonlama makinesi olabilir. Hemen kaçmamız lazım. Aa!
Gel çabuk. Çabuk koş.
Koşuyorum. Çok teşekkürler beni kurtardığın için de.
Zengin. Ee, ben sana demedim mi neydi? Ba- bana inanman lazım.
Doğru söyledim valla. İnansaydım böyle bizim başımıza bir şeyler gelmeyecekti.
Tamam o zaman gel arkamdan.
Sana benim evime gelir misin?
Özür dile.
Özür dilerim çok. Benim evime bir iki dakikalığına benim evime gelir misin lütfen?
Tamam senin evini daha biliyor. Gel be, benim evime.
Eh, benim evime gel çabuk.
Tamam geliyor. Tamam.
<coughs>
Geldim, ne oldu?
Sana bir şey vereceğim. Al şunu.
Bu kadar izleyen de senindir.
Evet, o kanlar benden döküldü. Al şunları lütfen. Benim çok param var. Daha bunlar bana yeter zaten. Al şu paraları. Benim bana lazım değil. Sana ödül olarak bunlar senin paran olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tamam daha ben gidiyorum eve, sa sabah olmaya e, sabah oldu da.
Evet, sabah olmaya başladı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın seninle bu buluşurum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, yarın daha kendimizi beraber daha oluruz.
Arkadaşlar bana zengin para verdi. Çok teşekkür ederim zengine. Zenginle arkadaşlar daha barıştık ama belki bana inansaydı böyle işler olmazdı. Arkadaşlar bu videomuzun da burada son, sonuna gelelim. Like ve abone, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunlar da hep ve örümcek ağları geliyor ya. Like ve abone olmayı unutmayın. Kanalıma e, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.